İyi günler arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerin karşısındayım arkadaşlar başarılı ve güzel oyuncusuyla Türk yolundan ve karizmatik yeni bir yepyeni paylaşım geldi sana bir güzel paylaşım ve kanalımda sizler için video halinde yanıyorum umarım videomu beğenirsiniz eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen umarım videonun sonuna kadar izlersiniz Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdi ben <laughs> bu kadar olsun. Çok ama kanalımızı da kalın, kalın. ortak <laughs> olun.